Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz ki manyak mı manyak, korkunç mu korkunç, ilginç mi ilginç, kimsenin hiçbir şey anlamadığı bir Brawl Talk izledik geçenlerde ve o Brawl Talk'ta fark etmediğimiz bir sürü detay vardı. Şimdi çoğu arkadaşın diyeceği şey biliyorum. Yok sen Lord Enzer'den çalmışsın dislike. Rosetman'den görmüşsün dislike. O YouTuber'ları tabii ki de çok seviyorum, izliyorum. Hepsine de aboneyim ama arkadaşlar tam oradan da gördüklerim var ama bazılarını da kendim de buldum yani. Ama oradan da gördüklerim var. Yani işte Lord Enzer'den çaldım falan demenize gerek yok. Ben baştan söyleyeyim bunu. Ve abi güncelleme yayana kadar bu bir hafta 10 gün Brawl Stars'a çok yoğunlaşacağız. Yani her gün Brawl Stars videosu bile görebilirsiniz ama yani sadece Brawl Stars mı gelecek? Hayır tabii ki, yani gündüz Brawl Stars attıysam akşam Fall Guys falan öyle farklı videolarımızı bırakmayacağız ama bu güncelleme gelene kadar abi 10 gün falan Brawl Stars'a fazla yoğunlaşacağız. Bunu bilmenizi isterim. Brawl Stars çalandan bu videoya güzel bir like bekliyorum. Bu videoda ne yapacağız? Bu korkunç mu korkunç, manyak mı manyak Brawl Talk'ta fark etmediğiniz, çoğunuzun fark etmediği ve benim de fark etmediğim birkaç tane detaya bakacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle başlayalım.
Hello and welcome to Brawl Talk. Ryan, did you shrink us again? Of course I did.
Arkadaşlar buraya Türkçe yazıyı da sonradan eklemişler.
We didn't want to leave you
İlk de yoktu.
empty-handed for September, so we've brought you a mini update.
Evde minik bir güncelleme karşınızda. Buraları geç abi. Burada bir detay yok herhangi bir.
Here in the gift shop. And at a certain point that start get a little creepy, like almost like stalker, I guess.
Bakın abi dur.
And her main attack is really interesting.
0.25'e alayım. Bakın abi inanılmaz detaylar var.
This is a mechanic we have never done before.
Dediğim gibi şimdi yeniden söylüyorum. Lord Enzer'den çaldım falan demeyin.
She deals a percentage
Bir saniye arkadaşlar.
At the certain point
Bakın şimdi. Bakın böyle oldu ya. Hop. Bakın kıyafetleri değişti ve buraya abi. Buradaki Spike mavi oldu. Neden bilmiyorum. Yani Spike'a böyle mavi bir kostüm gelecek. Nedeninde hiçbir fikrim yok. Ama buradaki Spike, şu sol tarafta duran Spike sağ tarafa geldi ve mavi oldu. Buraya da bir Brawl Stars şapkası geldi ve bu yandaki Danny'nin, soldaki Ryan'ın kıyafetleri değişti. Böyle yani manyak manyak, korkunç mu korkunç bir Brawl Talk izledik. Birden yayın bozuluyor ve buradaki iki sunucu abimizin kıyafetleri değişiyor. Buradaki Spike mavi oluyor. Yani korkunç, böyle korkunç, manyak bir Brawl Talk'ta devam ediyoruz abi. Tekrar normal hızını alalım. Yani neden böyle Spike'a mavi bir kostüm gelebilir mi ileride bilmiyorum. O gelebilir arkadaşlar. Onun bir detayı olabilir bu. Devam.
get a little creepy, like almost like stalker, I guess. And her main attack is really interesting.
Bunu da geçebiliriz.
But if she's attacking someone across the map, and the brawlers will be a mask that changes.
Buralarda da bir detay yok.
It's not all. We've got two more. We have Lunar Sprout for the moon Party tutorial, so we can welcome new players to this.
Bakın yine burada arada bir bozulma oluyor. Yine o Star Park'a gidelim. Orada birçok detay göreceksiniz arkadaşlar. Bakın burada bozuluyor ve abi. Ve yine 0.25 hızını alalım. Bakın Star Park filmi gibi bir şey getirmişler diye bizim önümüze abi.
And together with this gift shop environment, we are also getting A Star Park team tutorial so we can welcome new players to this.
Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Geliyor şimdi arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim şimdi, bakın. Bakın şimdi. Ve şu an buradaki abimizin yüzüne dikkatli bakmanızı istiyorum. Bakın burada gözleri böyle pörtlemiş, yukarı aşağı kaymış ve bıyığı olan, gerçek hayatta yapılmaya çalışan bir Barley var. Bunu bir aklınızda tutmanızı istiyorum arkadaşlar. Şu yüzü bir aklınızda tutun az sonra çünkü bu korkunç Brawl Talk'ın detaylarını gösterirken işimize yarayacak. Bu yüzü aklınızda tutun. Şimdi bozuluyor. Ve bizi Star Park'a yönlendiriyor. Bu manyak kimsenin anlamadığı Star Park'a ne yapıyorlar burada anlayamadık. Sonradan Türkçe yazı eklemeye güzel olmuş. Geleceğe yatırım diyor. Star Park'a hoş geldiniz. Hiç hoş bulmadık abi. Yani hiç kimse bir şey anlamadı bundan. Park. Star Park. Buna da geçebiliriz. Bu arada arkada Mr. P'nin şey vardı.
もう少し近くへ。
Onu biliyorum.
ああ、近すぎ。
Oldu. Bu Japon abimiz tüm kafamızı karıştırdı.
投資をご検討 中の皆さん、スター パークへようこそ。
Hepimizin kafası allak bullak oldu. Bu Japon abimiz geldi, bir şeyleri anlattı anlattı ve bizim kafamızı karıştırdı tamamen. Ve bu Brawl Talk'u korkunç yapan şeylerden biri de bu Japon abimiz. Bu Japon abimiz arkadaşlar, ya da amcamız mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Bu Japon abimiz iş yerindeki çalışanları zorla çalıştırıyor ve onlara böyle kötü bir şeyler yapıyor sanırım. Nedenini de birazdan göreceğiz yine.
スタ ーパークがどんな場所かって、悪い ことなんて何一つ起きませんからね。
Buraya da geçebiliriz abi. Burada da bir detay yok şu an. Şu an arkada herkes bir şeyler yapıyorsunuz. Bu arada bu Star Park eskiden güya eskiden çekilmiş.
一度 お越しいただければ誰もがやみつきになります。
1980-90'da falan.
皆さんのご協力があれば、スターパーク子供たち
Yere getirecek. Merhaba çocuklar falan diyor. Bu amcamız. Burada biri Poco'nun şeyini yapıyor. Bakın şu aşağıda şurada bir yerde Poco'nun resmini, heykelini gibi bir şeyini yapıyor.
とお見せしましょう。スターパーク、この魔法のような空間には従業員の血と汗 と 涙が注ぎ込まれています。
Kan, ter ve gözyaşı. O kan lafı sana daha yakın sanki amca.
たくさんの涙、
Bak, çok gözyaşı.
たくさんの血。
Bolca kan. Evet, bir tüfek patlıyor arkada.
これは 夢なのか？
Ve burada bir korkunç ayı konuşuyor burada. Ayı. Arkada yine Mr. P'nin maskotu var.
現実だね。
Orada Spike'ın böyle maskot gibi bir şeyi var. Burada Frank'in kafası var.
Ve ayı burada amcamızın kafasını tırmalıyor. Bakın amcamızın kafası kanlı oluyor.
登 場するのは ここまで。
Abi bu nasıl Brawl Talk'tur ya?
行 動に移すなら今です。
Ya bu nasıl Brawl Talk'tur abi? Şöyle şöyle yapacağım arkadaşlar.
魔法がここに、幸せがここに、
Şöyle şöyle koyduk mu tamam, güzel yerleştik. Bakın amcamız buraya vuruyor, hop oradan bir şeyler düşüyor. Yani bu amcamız da bir tehlikeli bir amca arkadaşlar yani cidden.
ここで生まれます。
Devamsın.
スターパークでは徹 底管理されたテクノロジーにより、皆 さんの 快楽や 幻想への 飽くな き欲
Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar, size o yüzü aklınıza tutun demiştim değil mi? Şimdi bir şu yüze bakın. Bir dakika, biraz daha şöyle alalım.
ものを
Bakın. Şimdi bir şu yüze bakın. Şu amcaya içki veren adamın yüzüne bir bakın. Yani gerçek hayatta Barley yapmışlar resmen. Şu gerçek hayattaki Barley'nin yüzüne bakın. Ne olmuştu Brawl Talk'ta? O Danny'nin yüzü değişmişti. Ve böyle bir yüz almıştı değil mi? Aynen bu bıyık. Aynen bu gözler. Ve bununla o Danny'nin bir bağlantısı var yani. Gördüğünüz üzere.
バトルビヨン。
Burada adamın eline döküyor. Bakın Barley'nin sesi zaten o da. Adamın eli yanıyor burada. Bu nasıl bir Brawl Talk'tur abi ya? Korku filmi gibi.
トピック保安官は皆さんに幸
Ve evet. Brawl Talk'taki en büyük ve Brawl Talk'un korkunç olduğunu kanıtlayan bu ablalarımızın olduğu yere geldik. En büyük detay burada arkadaşlar ve bu Brawl Talk'un korkunç olduğunu kanıtlayan manyak kop mu korkunç, kop mu korkunç nedir ya? Korkunç mu korkunç bir Brawl Talk olduğunu kanıtlayan asıl yer burası abi. Bakın şimdi ablalarımız.
せを届けるために寝る間も惜しんで働いております。
Bakın. 7/24 çok, çok eğleniyorlar falan diye ama bakın burada.
私たちは
Bakın burada soldaki ablamıza dikkat edelim. Yine ağır çekimi alacağım. Burada soldaki ablamıza dikkat edelim. Bakın şimdi. Bakın.
届けるために
Bakın şimdi. Abi.
寝る間も惜し んで働いております。
Bu soldaki ablamıza dikkat edelim. Bakın. Ablamız gözleriyle Morse alfabesi yapıyor arkadaşlar. Morse alfabesini bilenler vardır. Gözleriyle harfler söylüyor Morse alfabesinden. Bakın gözlerini kırptı iki kere. Bakın şimdi.
私たちは 毎日ワクワク
Bakın bir kere daha kırptı. Bir kere daha kırptı. Ve bunları arkadaşlar ben de gördüm videolarda. Bu ablamız gözlerini kırpınca bu harflerin birleşimi dangerous oluyor. Yani dangerous. Bu da İngilizce ne demek? Tehlike demek. Yani buradaki ablalarımız diyor ki biz tehlike altındayız. Bizi burada zorla çalıştırıyorlar diyor. Yani bu amcamız bu Star Park'ı iyi bir yer gibi gösterse de aslında hiç iyi bir yer değil arkadaşlar. Ablamız gözleriyle bize Morse alfabesini yapıyor böyle kırpa kırpa ve dangerous diyor gözleriyle. Dangerous da İngilizce'de tehlike demek. Türkçe anlamı tehlike yani. Morse alfabesi ablamız bize buranın tehlikeli bir yer olduğunu anlatıyor.
しな がら仕事に励んで
Tamam, şimdi normal şeyi alabiliriz. Gördüğünüz üzere. Arkada tablo da düşüyor zaten. Yine normal şeyimizi aldık.
最先端のアトラクションを満喫して いるこ の幸せ なカップ第一で設 計されており
Son teknoloji örneklerimiz keyfimize burayı da geçebiliriz. Burada da pek detay yoktu. Ve burada abi demin aileleriyle bu şeye, bu nedir artık bilmiyorum. Roller coaster mı denir herhalde, öyle bir şey. Ona binen çocukların yanında annesi babası yok. Yani bu amca pis işler karıştırıyor. Demin gördünüz bu çocuklar bu vagonlara arkasının annesi babasıyla bindi. Ve şimdi annesi babası yok yanlarında ve çocuklar mutsuz. Yani ne yapılıyor o içeride bilmiyoruz tabi. Amca güle güle gidiyor.
スター パークはただの遊園地 ではありません。
Biz anlamadık sanki amca. Tüm detaylar çıkar Brawl Stars aleminde.
テ レビ、シネマ、冷凍保存食を巻き込み、
Bunu da geçebiliriz şimdilik. Bakın burada animasyon gibi şeyler yapmışlar. Bakın şimdi. Burası da bozulacak. Ve inanılmaz şeyler olacak aslında arkadaşlar.
投資家の皆さん、聞いてください。
Bakın. Ana kurak ve patos hayatımcı ve adam, yani bu amca, bu tehlikeli amca şu an bir vagon üstüne bindi ve geri geri doğru gidiyor arkadaşlar.
私はもう我慢できません。
Sabrım taşıyor diyor.
スターパークはまさ に一生 一度の投資チャンスです。
Star Park hayatımın yatırım fırsatı.
皆さんの言い訳なんてどうでもいい。
Bahanen yok diyor. Bayağı şeyler diyor.
興味ないんです。
Parayı sevmiyor musun diyor. Yani kısaca adama diyor ki beni böyle geri itmeyin. Yani bana bunu yapmayın. Parayı sevmiyorsun. Sana bol bol para vereyim. Kendi de diyor yani para için şey yaptığını. Ulan amca var ya. Ve bu amcam geri geri gidiyor ve bu korku filmi gibi olan Brawl Talk'un devamı başlıyor az sonra. Evet, Brawl Talk, yani ben buna korku filmi diyeceğim. Korku filminin devamını izliyoruz.
成功するのが怖いんです。
Başarılı olmaktan mı korkuyorsun? Ve adam buraya geldi.
そして投資家の皆さん、
Şunu bil yatırımcı. Star Park yatırım yapmak mecburidir. Adam böyle bir yere geldi ve arkadaşlar bu biliyorsunuz ki Brawl Stars'ın en büyük gizemlerinden biri olan VKBRL yayını var. Ve VKBRL yayınının yapıldığı yer arka taraf. Nereden anladınız diyeceksiniz. Kısa bir süre daha izleyeceğiz ve bu oradan gelen sese çok dikkat edin. Bakın şimdi. Bakın arkada VKBRL düzeltmeye çalışıyor. Bakın. Bu sesi duydunuz mu? This is normal dedi. Bakın duymayanlar için bir daha dinleteceğim. Bu this is normal sesi ne alaka? Bakın şimdi burada. Bakın amca bozuldu. Onun yerine yaşlanmış biri geldi. This is normal. Şimdi bir de bu sese şöyle bakalım bir de. Ve arkadaşlar YouTube'a VKBL yazarsanız artık tüm Brawl Stars bilenlerin bildiği üzere karşınıza böyle bir canlı yayın çıkıyor. Ve bu canlı yayın, Allah yanlışlıkla çıktım ya, bir dakika. Ve bu canlı yayın Nisan'da başladı. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, 6 aydır devam eden bir canlı yayın. Bakın bu canlı yayında ne diyor?
This is normal.
Bu söz ve bu kelime, bu ses size bir yerden tanıdık geldi mi? Evet. Brawl Talk'ta ne dedi demin? This is normal. Burada ne diyor durmadan? Ve arkadaşlar bu VKBRL yayını böyle değildi. En başta böyle yani dağınık şeyler yoktu. Kablolar falan kopmamıştı. En başta sağlam duran bir radyo vardı sadece. Ve sonrasında bozuldu. Birkaç saat böyle bozuldu. Karanlık olarak kaldı ve o amcanın bağırma sesleri geldi. Buradan anlayabiliriz bu VKBRL yayınının arkada yapıldığını. Ve This is normal sesi de oraya yankılanıyor ve burada da durmadan This is normal diyor. Yani bu VKBRL yayınının oradaki Brawl Talk'a bir bağlantısı var arkadaşlar. Bu da inanılmaz bir detay cidden. Korku filminde. Artık Brawl Talk demiyoruz, korku filminde. Evet arkadaşlar, Brawl Talk'a tekrardan geri döndük. Yani nam diğer korku filmine. Ben artık korku filmi diyeceğim. Bu Brawl Talk korku filmi gibiydi cidden. Efsaneydi. Gerçekten. Ve This is normal dediği yerde kalmıştık.
この絶 好の投資の機会を逃 しては ありませんよ。
Bakın bu amca yaşlandı. Ve bir yatırım fırsatı olmadı ve arkada o bozulan VKBRL'yi tamir ediyorlar. Burayı biraz atlayabiliriz yine. Brawl Talk'ta herhangi bir detay kaldı mı diye düşünüyorum.
投資です。
Bakın buradaki Mr. P'nin maskotu devrilmiş, arkada böyle duruyor. Neden bilmiyorum ama devrilmiş yani. O bir detay değildir ama galiba. Ve burada geri dönüyorlar sonra.
And this update also includes
Ve bu güncellemede bir takım iyileştirmeler de var. Ya Ryan, sen bize dalga mı geçiyorsun? Resmen bize korku filmi izlettin. Arkadaşlar Brawl Talk'ta fark edilmeyen detayları sizlerle izledik. Dediğim gibi Lord Enzel'den çalmış demenize gerek yok. Evet, oradan da izledim. Ama kendi bulduğum detaylar da var yani. Yani abi inanılmaz bir ortaklık. Bunun ikinci bölümü de gelecek ve yarın güncelleme ile ilgili denge değişiklikleri falan açıklanmış. Onu izleyeceğiz. Onur Bilge'den falan bazı YouTuber'ları izleyeceğiz. Yani öyle bir video gelecek. Ve abi bu korku filmi gibi Brawl Talk'taki detayları sonuna gelmiş bulunmaktayız abi. Yani inanılmaz bir Brawl Talk'tu. Tüm Brawl Talk'lar bizim bildiğimiz Brawl Talk'lar nasıldır? Gelirler işte bu skin, bu karakter falan bitti. Ama bu Brawl Talk öyle değil. Bu Brawl Talk bir korku filmi. Bu Brawl Talk'ta hiçbir zaman asla detaylar <laughs> bitmeyecek sonsuza kadar. Bayağı bir detay var hala benim söylemediğimde. Yani bu Brawl Talk normal değildi. Bu izlediğimiz en garip videoydu. Yani arkadaşlar siz de Brawl Talk'la ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani yazın. Abi sizce niye böyle bir Brawl Talk? Niye diğerleri gibi normal değil de böyle korku filmi yayınladılar yani? Siz de yorumlara fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim ama dediğim gibi bu Brawl Talk, Brawl Stars'ın en efsane Brawl Talk. Çünkü hem korkunç hem maceralı hem de kimse şu an ne olduğunu anlamadı. Bu Star Park neyin nesidir? Bu kadar hikaye yapıldı 6 dakikadır. Yani 2 dakika normal Brawl Talk, 6 dakikası bu Star Park'ın şey yapıldı. O yaşlı amcamız kötü davranıyor. O Çinli Japonlu ablalarımız gözleriyle bize tehlike işareti veriyor Morse alfabesiyle. İnanılmaz şeyler var cidden. Bu dediğim gibi Brawl Talk detaylarının ikinci bölümü gelecek. Ama inanılmaz bu video. Bu videoyu sizlerden böyle bir 60-70 like bekliyorum abi.
Dediğim gibi Brawl Stars tarihinin en efsane Brawl Talk'u, resmen korku filmi. Resmen korku filmi, böyle macera filmi, aksiyon filmi gibi korku filmi resmen bu Brawl Talk ve efsane, cidden korku filmi. Yani bu Brawl Talk konuşmaya dillerdeki sözler yetmez ama ben bu kadar konuşabildim arkadaşlar ve bitiriyorum yavaş yavaş. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu korku filmi hep hiç unutulmayacak efsane Brawl Talk'ta ki detayları şey yaptık. Kafam allak bullak şu an, korku filmi izledik resmen. Bay bay. Brawl Talk korku filmi gibiydi. Yani hep aynı şeyleri söylemişler ama cidden öyleydi arkadaşlar. Bir aksiyon filmi, korku filmi gibiydi. Kimse de bir şey anlayamadı. Korku filmi gibi. <laughs> Vallahi öyle arkadaşlar. Neyse bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 10.000 abone yolunda bana destek olursa sevinirim. Ve bay bay. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Korku filmi gibi Brawl Talk.